Babacığım, sen yaparsın. Aferin oğluma. Çık oğlum oralara hadi. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Ee, bugün sabahtan gördüğünüz gibi ilk önce Alperen'e cam şişeleri, cam konteynerlerini atmasını öğrettim. Onları gösterdim. Şimdi çocukları parka getirdim. Alperen'in anaokulunun yanındaki parka. Alperen burayı iyi tanıyor. Metehan'la birlikte, Alperen'le birlikte geziyoruz. Bugün Oktoberfest'te. Yani bizim e, geçen e, köyümüzde yapılan festivalin şehirde yapılacak şimdi. İlk önce bütün köylerde sırayla yapılıyor. Sonra o şehirdekine gideceğiz. Orada eğleneceğiz. Sonra da birkaç işlerimiz var. Tavuğun e, tavuk kümesi temizlenecek, tavşan kümesi temizlenecek. Onları yapacağız. Böyle fazla bir işimiz yok. Bugün pazar. Fazla gürültü yapmadan o işleri yapacağız. Pazartesi günü de işimize devam edeceğiz. Yeni videolarda, e, daha güzel videolarda buluşacağız inşallah. Yeni projelerimiz var. Arabalarla ilgili. Bedava arabalar bulacağız. Güzel arabalar bulacağız. yüz euro, iki yüz euro, üç yüz euroluk. Siz hangi e, parayı isterseniz o paralarda arabalar bulup karşılaştırma yapacağız. Şimdi e, geziye kaldığımız yer devam edelim. Alperen durmuyor. Bu parktan çıktıktan sonra eve vardığımızda kümesleri temizlerken bir daha bir video yaparım arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Hadi. Evet, eve geldik arkadaşlar. Bir sonraki görevimiz tavukları altını temizlemek olacak. Onun için şöyle markasını kapatayım. Talaş var arkadaşlar. Hayvanlar için satılıyor. üç nokta iki e, altmış litre falan yazılmış. üç kilo iki yüz gram. Ortalama e, bir euro yetmiş beş sent falandı bu. bir euro. Yani bir buçuk euro falan. Orada tavşanın yemi var. Bunlar tavuğun yemleri arkadaşlar. E, bu yirmi kilo bir torbası. Tavuk yemi. E, yumurta yemi olarak aldık. E, iyi bir kaliteli yem. Benim tavuklar seviyor bunu. E, yirmi kilo on euro arkadaşlar. yirmi kilosunu on euroya aldık. üç paket aldım ben gördüğünüz gibi. yirmi, kırk, altmış kilo şeyimiz var. Tavuk yemimiz var. Şu içeriği nedir bilmiyorum ama güzel. Ee, her şey var. Mısırdır. Yeşil bir şey, mercimek midir, bulgur mudur? Bir sürü şeyler var. Pelit de var, çekirdek de var. Her şey var arkadaşlar içinde. üç kilo, e, yirmi kilosu on euro arkadaşlar. Türkiye'de fiyatlar nasıl bilmiyorum. Yorumları yazarsınız. Mix dörtmüş Gold. yirmi kilo arkadaşlar bu gördüğünüz torba. yirmi kilo yemi on euroya aldık. Bunu da arkadaşlar, bu da kuş yemi. Bunu da bahçemize serpiyoruz gelen kuşları yesin diye. Kuşlar da bundan nasipleniyor. Şu şekilde atıyoruz bunu. Kuşlar gelsin yesin diye. Tavuğumuzun bir tanesi burada arkadaşlar. Bir tanesi de orada. Balıklar burada yüzüyor aşağıda. Daha önceki videolarda bunu yerini değiştirmiştik. Bunların yanına bir tavuk daha alacağız arkadaşlar. Şurayı bellemiştik. O oralarda solucan falan vardır büyük bir ihtimal. Tavşanımız burada. Tavukların daha yemini yeni verdik. Yem ağzına kadar dolu. Buralarda eşelensinler. Ama maydanozları çok eziyorlar ya. Maydanozları ezdiler mi? Anam da tabii şey yapıyor tavuklara. Şeftali ağacımız. Burası seneye daha da güzel olacak. Neyse, işe koyulalım. Bir an önce işimizi halledelim. Ben aslında ilk önce Oktoberfest'e gideriz demiştim ama çocuklar uyumaya gitti arkadaşlar. Çocuklar uyusun, uyansın. Ben de işimi halledeyim. Sonra bakarız. Hadi birazdan görüşelim. Evet arkadaşlar, hazır tavuklar dışarıdayken ilk önce tavukların e, kümesini temizleyelim dedik. Tavukların kümesini bir temizleyerekten başlayalım. İlk önce şu folluk yapmıştık buraya. Bu kümesi daha önceki videolarda yapmıştık arkadaşlar burada kendimiz. Kümes videomuzu daha önceki videolardan izleyebilirsiniz. Burada merdivenler var. Merdivenden çıkıp folluğu yatabiliyorlar.
Atlarının kuru ve temiz olmasına önem gösteriyorum. Her hafta burası temizleniyor. Her hafta pazar günü benim görevim bu işlerle uğraşmak. Bunlara hep zaman ayırmak. Bunlara bakmazsak olmuyor arkadaşlar. Sonuçta bunlar da bir canlı. Bu arabayı da daha önceki videolarda tamir etmiştik biliyorsunuz. Buna yeni bir hayat verdik. Şimdi pislikleri bunun için aktarıp buradan da çöp konteynerine atacağız.
He.
Abi sen ne yapıyorsun? Abi. Hasan. Hasan.
Videodayız ha.
Videoda mısın?
Hı.
Nerede kamera? Ha, gördüm.
Arkadaşlar burayı temizledik. Biraz sonra o gösterdiğim talaşları buraya güzelce yayacağız. Altları temiz ve kuru olacak. Sonra sularını değiştireceğim ve buradaki işim bitmiş olacak. Tavukların keyfine denecek yok. Onlar bahçede eşelenmeyle meşguller. Oh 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 oh. Yarasın koçlarıma. Şimdi Onur geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şimdi de tavşanın yerini hazırlayalım. Onur sen çekim yap bakalım.
Yapayım abi bir saniye.
Arkadaşlar tavşanın kilosunu çok merak ediyorum. Baya büyüdü. Bir gün tartalım onu birlikte. Bakalım kaç kilo olmuş.
Kaç kiloya tahmin ediyorsun abi?
Bilmiyorum, bir kere on kilonun üstünde diye tahmin ediyorum.
Vardır.
Var mıdır?
Vardır.
Tavşan inanılmaz büyüdü arkadaşlar. Almanya'da buna şey deniyor. Schlachhase. Kesim için kullanılıyor. Herkes diyor kesin yiyin, Alman komşular da diyor. Ama biz kesme taraftarı değiliz. Zaten Alperen için tutuyoruz bunları. Alperen çok seviyor hayvanları. Ki hayvanın etini istesek marketlerde hazır da var, kesilmiş. Onlardan alabiliriz.
Bu senin şimdi yaptığın her pazar programlarından bir tanesi galiba.
Aynen. Her pazarki rutin hareketlerden birisi. Neyse arkadaşlar, birazdan devam ederiz, temizleriz. Son halini size gösteririm. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. İçini temizledik. Yeni talaşlarımızı attık. Folluklarını temizledik. Tavşanımız da aynı şekilde temizlendi. Yemeklerini yiyorlar. Tavuklarımız orada dışarıda eşeleniyorlar. Oh oh oh. İyi. Bunlarınki. Neyse arkadaşlar. Çocukları Oktoberfest'e götürürken tekrar görüşürüz. Ve arkadaşlar, ağaçtan anlayan varsa aranızda bizim bu ağacımız ne olmuş videolarda anlatabilirsiniz. Bunu nasıl kurtarabiliriz? Ayva ağacı bu. Yorumlarda belirtirseniz seviniriz arkadaşlar. Birazdan devam ederiz. Çocuklar uyusun uyansın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çocuklar uyandı. Şimdi Kirmes'e gidiyoruz. Bu Oktoberfestival'e. Arabamızı da açtırdık. Plakasını da rezervin yapmıştık. Plakamız bu şekilde. İkisi de yan yana. Opel'in de plakası bu şekilde. Sadece E ile H'nın yeri değişik. Hadi gidelim Alperen. Neyse, festival alanından görüşürüz arkadaşlar.
Benim gel mama.
Alperen. Arkadaşlar kermese geldik. Alan çok büyük. Geziyoruz bakalım. Alperen biraz sonra buna binecek. Böyle çok büyük bir alan. Daha başlangıcındayız. Çok insan var. Böyle bir yer. Evet, Alperen'e bir yer bulduk. Ke- öne otursa iyiydi aslında. Millet hücum etti abi yani.
Evet, ben de aynı şey bildirmeye çalıştım ama.
So, wie wir aufhören.
Bye bye Alperen.
Zurücktreten vom Fahrbahnrand bitte. Achtung, wir starten. Zurücktreten bitte. Vorsichtig zurück.
Woo!
So, oh. Oder nicht flach oder was?
Arkadaşlar bu makine iki buçuk euro.
Dann haben wir sie wieder, ja. Nächste freie Auswahl.
Çarpışan arabaya binelim mi?
Binelim. Arkadaşlar biraz önce bir makineye daha bindik. Kişi başı üç buçuk euroydu.
Das Alpaka in der Größe
Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bizimkiler anaoğul çarpışan arabaya bindiler. Önümüzden geçiyorlar. Evet, burası da üç euro. Alperen ne güzel oluyor değil mi?
Alperen. Arkadaşlar Almanların tulumba tatlısı da böyle oluyor. Görüyorsunuz. Biraz önce gösterdim. Üstüne çikolata veya şeker döküyorlar. Kaç paraydı bu?
Hmm, beş euro.
Evet, bu gördüğünüz beş euro. Bir tanesi.
Isır anne.
Bay bay Alperen. Arkadaşlar burası da iki buçuk euro çocuklar için. Alperen şurada kamyonet sürüyor. Buradan göstereceklerim bu kadar. Böyle karşıda Almanların e, diskosu var. Onlar klasik yöresel kıyafetlerini giyiyorlar. Birazdan buradan çıkarız. Bir kapanış konuşması yaparız. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünün daha sonuna geldik. Bugün planladığımız gibi çocukları gezdirdik. Tavuğu kümesini temizledik. Tavşanın altını temizledik. Oktoberfest'e gittik. Bugünü de bitirdik. Yarın iş günü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada çekiliş, araba çekilişine bir video yapacağız. Altına yorum yap- yaparsanız yorum yapanların arasında çekiliş yapacağız. Çemberi biraz daha daraltmış olacağız. İnşallah talihli kişi siz olursunuz. Ben sizi tutuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.